Little girl gone, got a gun from a gangster. Run, little girl, run, little girl, bang. Say that again, I didn't quite hear ya. Mess with the wrong bitch in the wrong era.
Arkadaşlar merhaba, bugün size Silkroad Online Mobile ile alakalı birleştirme görevini anlatacağım. Kurgan Labirenti ve Bağlı Zindan, Kaplan Yuvası Zirvesi, Doğuhank Mağarası, Doğuhank Çıkmazı ve Boyut. Bu görevlerde XP yapı çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir saatlik. Bunu basıyorsunuz saat gece 23.30'da. Bu görevleri yapıyorsunuz. Yani iki günlük görevleri bir günde yapıp 4 günlük XP alıyorsunuz. Daha seri level kasmanıza yarıyor. Görevlerin ne şekilde yapıldığını, görevlerin neler verdiğini de görmek isterseniz eğer videonun sonuna kadar izleyebilirsiniz. Hem hani bu arada hangi görev nasıl yapılır, mağaralarda birleştirme nasıl yapılır, slotlar nasıl toplanır, onları da göstereceğim. Oyunu benim yaptığım gibi tek tek basmanıza da gerek yok skill'lere. Direkt şuradaki otomatiğe basıp oyunu otomatikte de kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İlerleyen günlerde hangi konularla alakalı video çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara belirtebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar oyunun ayarları şurada gördüğünüz gibi en düşükte. Otomatik takım takibini de açık bırakın. Şu ekrandaki oyuncu sayısını 30 yapın sürekli, yoksa göremezsiniz diğer oyuncuları. Özellikle kale savaşlarında veyahut da tapınakta, kalabalık yerlerde oyuncuları göremezsiniz. Buradaki ayarlar da bu şekilde arkadaşlar. Şu öldüğünde otomatik canlanır seçeneğini sürekli kapatın. Size hiçbir faydası yok bunun. Hatta daha çok zararı var. Dünya bosslarını dönerken otomatikman öldüğünüz zaman boss bug'a girip de peşinizden gelebiliyor base'e kadar. Yani bu şekilde de boss'u sıfırlamış oluyorsunuz. Yani siz hiç oyunda olmadan bile millet arkanızdan küfür edebiliyor. Bilginiz olsun. <clears throat> İleride dünya bossları ve alan bosslarla alakalı da video çekeceğim. Bilmeyenler için. Partinizi de arkadaşlar sürekli ittifak hırsızını da alın. Zaten herkesin sabit partisi vardır. Ki olmak da zorunlu yani arkadaşlar. Hani eğer ki bu oyunda sabit partiniz yoksa bir yere kadar ilerleyebiliyorsunuz. Daha fazla gidemiyorsunuz maalesef. Arkadaşlar önce boyuta gireceğiz. Boyuta girmek için kaç levelseniz eğer o levelin boyutuna giriyorsunuz. Ona göre de anahtar olması lazım. Ben 80-90 mağaraya gireceğim için 8 level anahtarla giriyorum. Takımımdaki herkeste de anahtar olması gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar genel olarak görevlerin hepsi gece 12 gibi falan yapılıyor bütün oyuncular tarafından.
Eray oldu mu telefon?
Yani size tavsiyem kendinize sabit parti kurun. Hem bu sayede örneğin parti 5 kişilik, her gün görevleri bir kişiye yükleyip 5 günde bir görev sırası size gelir. Bu sayede daha az yorulursunuz oyun oynarken. Hem de yani daha çok zevk alırsınız. Diğer türlü bir tık bağımlılık gibi oluyor. Yani bir süre sonra oyun baymaya başlıyor çünkü çok fazla aktiflik gerektiriyor. Özellikle akşamüstü hani kesinlikle aktif bir şekilde oynamanız gerekiyor. Çünkü tüm etkinlikler akşam vakti. Akşama bıraktığınız zaman görevleri veyahut da sabit bir ekibiniz olmadı mı, işte o parti senin bu parti benim gezerseniz artı yani bir yolda kat edemezsiniz tek başınıza bir yere kadar. Çünkü atıyorum gece uyursunuz, bir bakmışsınız sabah çarınız parti değil. Kalmışsınız tek başınıza veyahut da adamın biri alır gider. Sizi bir yerde partiden atar. Hem seviye anlamında geri kalırsınız hem de skill olarak geride kalırsınız. Yani yetenekleriniz geride kaldığı zaman da otomatikman seviyeden de yani güçten de düşeceksiniz. Artı örnek veriyorum hani bugün işiniz var, oyuna giremiyorsunuz. Sabit bir partiniz varsa oyunu farklı bir telefondan veyahut da bilgisayardan falan aktif bırakıp arkadaşlarınız yaptırabilir görevleri. Lakin hani sabit bir ekibiniz yoksa o günkü görevler olduğu gibi yatar. Hoş, onun da dönüşümü var. Yani sikke veyahut da şu item'ı kullanarak XP'yi geri kazanabiliyorsunuz ama işte itemlerdir, ne bileyim diğer ödüllerden falan mahrum kalıyorsunuz. Kaldı ki yani şu itemi kullandığınız zaman bile XP'nin tamamını geri alamıyorsunuz. Sadece belli bir kısmını alabiliyorsunuz. Onun da birçok farklı stratejisi var. Örneğin hani level sınırına dayandığınız zaman görevleri yapmıyorsunuz son gün. 12'den sonra yetiştirme şemasıyla XP'nin %60 veyahut da 80'ini geri alıp da Rakiplerinizden önde başlayabiliyorsunuz level kasmaya. Yani max level olmanın ne gibi avantajları var? Hem erkenden item giyiyorsunuz. Ya artı yani bir de savaşçı ismi var. Takma ad olarak. Şurada başarı kısmına girerseniz arkadaşlar. Sıralamaya girdim. İsim bölümünden şu savaşçı rütbesine de ulaşabilirsiniz. En yüksek level sizseniz eğer. Yani ben bu kanalda ilk olarak öğretici videolar, sonrasında işte kale savaşı, PvP falan tarzı videolar atmayı düşünüyorum. Ben oyunun yeterince insanlara eğitici geldiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani oyunun öğretmediği bir sürü olay var. Hatta hiçbir şey doğru düzgün öğretemiyor. Kaldı ki yani arkadaşlar şu oyunda en dandik item mavi itemdir. Ya ben mavi item giyen adamları falan gördüm. Adam 70 level olmuş, mavi itemle geziyor yani. <coughs> İleride işte itemlerin kalitesini, ondan sonra simyayı güçlendirmeyi ne şekilde yapacaksınız, arıtmayı ne şekilde yapacaksınız, hangi karakter hangi arıtmalarla güçlü olur tarzında da içerikler çıkartacağım. Bu videoda <clears throat> nasıl hızlı level kasılır, görevler nasıl yapılır, görevlerin verdiği ödüller nelerdir, onları anlatacağım sadece. Kafanız karışmaması açısından. Bu arada arkadaşlar ben bunları bu şekilde topluyorum ama yani erken seviyelerde bu sizin için biraz zor olabilir. O nedenle hani aranızda güç olarak biraz daha yüksek birisi varsa özellikle mağaranın çıkmaz görevlerini onlara yaptırırsanız eğer çok daha rahat olur. Yani bu yaratıkları toplama muhabbetinde bu şekilde yaparsanız eğer çok daha seri kesersiniz.
Onun haricinde bu görevler bittiği zaman en hızlı XP kasacağınız yer alan bossları. 1 ile 60 seviye arasında alan boss'u dönmenizi tavsiye edebilirim arkadaşlar. 6 saatlik XP yapı basıp örneğin bir gün görevlerinizi yapmadınız. Sadece slotta bıraktınız. Akşama kadar CP kastınız. Ertesi gün akşam 1 saatlik yerine 6 saatlik XP tüpü basıp işte 11.30'da görevlerinizi yaparsınız. Ondan sonra sabaha kadar 5-5.5 saatiniz olur. Sırayla alan boss dönebilirsiniz. 1-60 seviye arasında alan boss dönerek sizden daha çok yatırım yapan veyahut da eşyaları sizden daha güzel olan oyuncuları seviye farkı sayesinde dövebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ama bir yere kadar tabii ki de. Zaten ilerleyen zamanlarda seviye sınırı geliyor. Yani mecburen herkes aynı seviyeye geliyor yani bir yerden sonra. Bir de arkadaşlar yani bu oyunda kartopu etkisi denilen bir şey var. Bir insan bir şeyi eğer ki elinde tutuyorsa o gittikçe ilerliyor yani. Buna nasıl örnek verebilirim? Örneğin tapınak var. Tapınak savaşı. Orada eğer ki güçlüyseniz, sıralamada falan ön plana çıkıyorsanız, eğer birinci, ikinci falan oluyorsanız daha yüksek ödüller alıyorsunuz. <clears throat> Daha yüksek ödüller aldığınız zaman hesabınız daha hızlı gelişiyor. Hesabınız daha hızlı geliştiği için de bu sefer daha güçlü oluyorsunuz. Daha çok ödül alıyorsunuz. Yani kartopu etkisi sürekli sürüyor. Ondan sonra mesela hani Serap var şurada. Serap bölgesi dediğimizde sol en üstteki. Orada da mesela hani rakipleriniz 5 kat geçiyorken siz 6-7 kat geçip onlardan daha fazla ödül alabiliyorsunuz. Bu sayede eşyalarınızı daha çok güçlendiriyorsunuz. Yani kartopu etkisi yakalayabilirseniz eğer sizin açınızdan çok iyi. Ben bu oyunda oyunun başında kartopu etkisini yakaladım açıkçası. Şu anda çok da bir seviye avantajı kalmadı. Lakin hani bu üstünlüğümü hala sürdürmeye devam ediyorum. Onun da detaylarını ilerleyen videolarda anlatırım tekrardan.
Şimdi arkadaşlar ortalama buçuk gibi görevlere başladık. Bütün görevlerimiz bitti. 47 geçiyor. Yani yarım saat bile sürmüyor görevler. Şuradan da XP'yi görmüş olacağınız gibi hala 45 dakikası var. <clears throat> Bunların dışında Şövalye Emri'ydi. Bu tarz görevlerde XP yapı çalışmaz. Sadece bahsettiğim görevlerde ve alan bosslarda falan geçerli. Ayrıca yani bu slotta falan kasılırken de kullanabilirsiniz. Görevler arkadaşlar item veriyor. Mor, mavi, turuncu itemler. Turuncu itemleri giyebilirsiniz arkadaşlar. Hani turuncu itemler normal bir şekilde elde edebileceğiniz en güçlü itemler. Onun haricinde dünya bosslarından ışık itemler atıyor. Şurada görmüş olacağınız gibi. İtemlerin arasındaki farkı ufakça özetleyeyim arkadaşlar size. 82 level ışık pantolon, 92 level güneş pantolona denk güç olarak. Yani bu yüzden de düşük seviyelerde çok da bir ışık item meraklısı olmanıza gerek yok. Ayrıca bu itemler ne, çöp mü diyecek olursanız bunları ayırdığınız zaman arkadaşlar <clears throat> hem günlük sikke ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Bundan daha önemli bir şey de var. <clears throat> Kumaş düşük güçlenme tozu, donanım nefes runu arkadaşlar burada en önemli olan eşya. Bolca donanım nefes runu ve düşük güçlenme tozu elde edebiliyorsunuz. Onun haricinde tekli görevlerden ateşli yeşim gelmişti arkadaşlar. Bununla da hayvanınızı geliştirebiliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Buradan hayvanınıza bileme yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada hayvanın büyümesini yazıyor size. O hayvan büyüdükten sonra gelişim kısmından hayvanınızı geliştirip daha fazla yetenek koyabiliyorsunuz hayvanınıza. Yani burada 4 yetenek var mesela. Ben hayvanımı level atlattıktan sonra aşağısı açılacak artı 8'de. Sonra artı 10'da burası açılacak. Hani zaten gösteriyor. <clears throat> Petle alakalı da daha sonra video çekeceğim. Hangi karakter ne şekilde pet, hangi peti kullanmalı, ne şekilde yetenekler dizmeli diye. Şimdilik sadece kasılmayla alakalı size video çektim. Son olarak da şunu göstereyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi sunucunun seviye sınırı 86 level'da şu an. 20 gün var da. Yani 20 gün sonra 86, 87 açılacak.
<clears throat> Bu şekilde hızlı level kasabilirsiniz. Bizim dediğim gibi hani daha çok beceri XP'sine ihtiyacımız olduğu için şu anda slotta kasılıyoruz. Siz de bu şekilde yaparak hem level'da hem beceride üstün hale gelebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Görmüş olacağınız üzere XP iki kat XP'miz hala çalışıyor. 12'den sonra tekrardan aynı görevleri hatırlatmak için tekrardan göstereyim son kez. Vebalı Zindan, Kurgan Labirenti, Kaplan Yuvası Zirvesi. Bu üçlü tekli görev zaten kişisel yazıyor arkadaşlar. Sonra Doğuhank Mağarası, Boyut, Doğuhank Mağarası çıkmazı. Takımlıları bu üç görev arkadaşlar. Yapıyorsunuz takımları, sonra partiden çıkıyorsunuz, teklileri yapıyorsunuz. Gün devrediyor. 12'ye geçtikten sonra tekrar teklileri yapıyorsunuz. Ondan sonra toplanıp takımları tekrardan yapıyorsunuz. Sonra şövalye, alan boss diye günlük görevlerinizi yapıyorsunuz. Burada arkadaşlar kısaca şuraya da özetleyeyim hemen. Bu görevi arkadaşlar öğlen 11-12 arası, akşam 19-21 arası yapabilirsiniz. Bütün joblarda aynı şekilde geçerli. Şövalye emri takım bolca XP ve beceri XP veriyor. Asla kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hayvan savaşında da hayvan XP'si veriyor. Bununla petinizi level atlatıyorsunuz. Onun haricinde işte Acero'daki gibi petimi açık bırakayım işte kasılsın level atlasın diye bir olay yok. Sadece buradan gelen XP'lerle petiniz level atlıyor. <clears throat> Hazine haritası görevi bundan arkadaşlar basit hazine haritası veriyor. 10 adet. Sonra bunları açıyorsunuz. Size şansa bağlı pet skill'i veyahut da hazine haritası parçası verebiliyor. Onları da şuradan göstereyim arkadaşlar. Toprak, yük, kişi ve gök haritası arkadaşlar. Gök en kıymetli hazine haritasıdır. Bu dördünü birleştirip gelişmiş hazine haritası açabilirsiniz. Gelişmiş hazine haritasını açtığınız zaman da size petinize kullanmanız için pet skill'i koyabilir. Lakin arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Gelişmiş hazine haritasını açtığınız zaman size bir boss çıkartıyor ortaya. Ve bu boss'u kesmeniz gerekiyor. Ayrıca sizin haricinizde başka oyuncular da buna saldırabiliyor. Bu nedenle eğer ki güçsüzseniz takımınızla birlikte açmanızı tavsiye ediyorum. Bu da hani takım arkadaşına gidebilir mi? Evet gidebilir. Bunu ne şekilde yaparsınız? Güvendiğiniz hani 5 kişilik sabit parti mecbur dedik ya.
Bu 5 kişilik sabit ekibinizle birlikte gidersiniz arkadaşlar. Haritaları açarsınız sırayla, işte sen açarsın, öbürü açar, öbürü açar falan. Herkes kendi skillini tekrardan geri alır. Tezgah yardımıyla. Onun haricinde hazine haritasından arıtma taşı da çıkıyor arkadaşlar. Özlük, arıtma taşı ne diyorsanız artık. Buradan da arıtabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Bastık, gene bir şey gelmedi. Diğer etkinliklere bakacak olursak Kaplan yuvasından arkadaşlar simya taşı veriyoruz. Simya taşı ile setinize artı basıyorsunuz. İttifak görevinden ittifak için katkı alıyorsunuz. XP alıyorsunuz falan. Yani arkadaşlar buradaki görevlerin hepsini yapmanız lazım kısaca. Buradan ateşli yeşim veriyor. Bu hayvan parçalarından falan atıyor. 50 tane biriktirip de bir tane pet açabiliyorsunuz. Yani biraz zahmetli bir iş. Genelde gizemli marketten parayı alıyor herkes. <clears throat> Vebalı zindanın verdiği tek şey item arkadaşlar, XP haricinde. Bunları da kırarak dediğim gibi donanım, nefes fırını ve malzeme elde edebiliyorsunuz. Şövalye Emri arkadaşlar, buradaki takımlı Şövalye Emri'nin aynısı. Bu onun yarısı kadar tek başınıza yaptığınız bir görev. Zaman yanılsaması 50 levelde açılıyor arkadaşlar. Sağ üstte de yazıyor zaten. Tek başınıza yapıyorsunuz. Parti olarak giremiyorsunuz. Lakin içeride başkalarıyla birlikte kesebiliyorsunuz. Örneğin hani kendi klanınızdan veyahut da partinizden adamlarla işte şu boss'u kesmeye gidelim mi deyip de hani anlaşıp 10 kişi dahi gidip o boss'u kesebilirsiniz. Yanılsamadaki bosslarda arkadaşlar item verir. İtemler hiçbir işinize yaramaz. Yani kırıp malzeme elde edersiniz. Özlük taşı ile silahın rate'lerini güçlendirebilirsiniz veyahut da herhangi bir itemi. Lakin bunu önermiyorum size. Eğer ki efsunlu değilse iteminiz yapılandırmanızı tavsiye etmiyorum. Hani bunları saklayın arkadaşlar. Deponuza atın, deponuza dursun. Efsunlu item ürettiğiniz zaman onları yapılandırın bunlarla. Efsun'da da şöyle bir detay var arkadaşlar. Yani yapılandırmasında. Örnek veriyorum, eğer ki 80 levelseniz, 90 levelseniz, 40 level üretim yapıyorsanız dahi bu itemi 50 seviyeye yükselttiğiniz zaman arkadaşlar özlük taşını basın. Silahınızı yapılandırın.
Elinizdeki özlük taşlarını bitirin. Ondan sonra silah iteminizi bir üst seviyeye taşıyın. İncilerle de arkadaşlar yani iteminizin seviyesini yükseltiyorsunuz. Şöyle göstereyim size hatta örnek olarak. Yapılandırma bu arkadaşlar. Bastığınız zaman buradaki statları yükseltiyor. İnciler de burada devreye giriyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Benim silahım ne şu an? 80 level güneş asa. Efsun'un ama arkadaşlar. Şu altta gördüğünüz yeşil yazı Efsun. Eğer ki bu şekilde bir Efsun'unuz yoksa hiç boşuna yükseltmeyin itemi. İnci çok kıymetli ve nadir bir eşya. Yani kolay kolay elde edebileceğiniz bir şey değil. Şimdi bana diyor ki 120 tane inci, 8 tane de demir verirsen eğer 90 level ay veririm sana diyor. Daha sonra bunu işte 90 levellik mor iteme tekrardan 90 inci yardımıyla 90 güneşe, işte ışığa, göke taşıyorsunuz. Bunun esprisi de şurada arkadaşlar, ben size şöyle söyleyeyim. Örneğin benim 80 normal zırhım var. Ama depomda 50 level efsunlu silah item var. Ben bunu inci yardımıyla yükseltip 100 levelde bu itemi giyeceğim. Yani efsun item giymek zorundasınız arkadaşlar. Eğer ki 90 levelde, 100 levelde full efsun setiniz varsa yani kendinizden 1 milyon SG yukarıdaki adamları bile çok rahat kesebilirsiniz. Efsun'da da şöyle bir detay var. Daha sonra detaylı anlatacağım da. Bütün itemlerin özellikleri aynıdır arkadaşlar. Örneğin bu zırhta misilleme var. Ya ben misillemeyi ne yapayım? Benim işime yaramaz ki. Ben okçuyum hani. Ben hasar almam. Arkadan vurup vurup kaçarım. Daha güzel bir özellik getireyim deme şansınız yok. Çünkü itemlerde başka efsun yok. Tüm efsunlar stabildir arkadaşlar. Silah hariç. Silahta farklı farklı özellikler vardır arkadaşlar. Eğer ki çok böyle üst düzey bir hesabınız varsa kritik takmanızı tavsiye ederim. Veyahut okçu veyahut da büyücüyseniz de kritik takmanızı tavsiye ederim. Bunları daha sonraki videoda anlatayım arkadaşlar. 26 dakika olmuş. Ben yoksa anlattıkça bütün oyunu tek videoda anlatacağım. YouTube'a sığmayacak. Bu seviye arkadaşlar, şuradan göstereyim size. 41 seviyede açılıyor.
Buradan gene seviyenize göre bosslara girip de arkadaşlar buradaki itemleri elde edebiliyorsunuz. <clears throat> Bu boss evi arkadaşlar belli saatlerde çıkıyor. Buradan süresini takip edebilirsiniz. Lakin sizden başka oyuncular girip sizden fazla hasar atarsa çok az bir miktarda ödül alırsınız. Yani hiç girmeseniz daha iyi, öyle söyleyeyim. Lakin özel oda bosslar arkadaşlar sadece sizin için şahsi olanıdır. Kişisel. Dünya bossları dediğimiz gibi zaten söylemiştik arkadaşlar. Dünya boss'un sistemini daha sonra anlatacağım. Kahraman deneme de arkadaşlar her 50 seviyede açılıyor. Her 5 seviyede bir takımla girip bağlı akçe kazanıyorsunuz. Serap bölgesi de arkadaşlar burada gösterdiği gibi düşük güçlenme tozu, orta güçlenme tozu ve kaliteli güçlenme tozu veriyor size. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.